Gizemlerin Efendisi serisinde çapa, ötekilerin yüksek sıralara ulaştıklarında öteki özelliklerinden yüksek oranda etkilenmeye başladığı sırada kullanılan nesne ya da inançtır. Ötekiler yüksek rütbelere ulaştığında ve artık bir melek haline geldiğinde içlerindeki iksir ve efsanevi yaratıktan etkilenmeye başlar. Çevreye karşı daha duyarsız olurlar ve insan hayatı onlar için önemsiz hale gelir. Buna karşı bir çözüm üretemezlerse hızla kontrolü kaybederler. Bu noktada oyunculuk yöntemi tek başına yeterli değildir. Buna ilaveten kendilerine insanlıklarını hatırlatacak nesneler ve inananlar toplamaya başlarlar. Tanrıların kendi inananlarını toplamasının sebebi budur. İçlerindeki öteki özelliklerini hassas bir dengede tutmaları gerekir. Bu özelliklerle çapalar da bir tür lanettir. Ancak kişinin yavaşça asıl tanrılara dönüşmemesi için göze alınması gerekir. Kimi yollar sıra dört ile birlikte çapa kullanmaya mecburdur. Aptal yolunun sıra dördü buna örnektir. Tanrı olan ötekiler çapa seçiminde daha da dikkatli olmalıdır. İnananlarına kendilerini tasvir eden heykeller yaptırmak bir noktada görünümlerini o heykellere benzetecektir. Sırf bu yüzden Ortodoks tanrılar kendilerini tasvir etmelerindense soyut ya da somut kutsal amblemlere sahip olmayı seçmişlerdir. Tanrıların kilise içerisinde kutsal kitaba sahip olması esasen sadece çapa miktarını arttırmalarını ve inananların onursal isimlerini bilmelerini sağlayacaktır. Bunun dışında başka bir kullanımı yoktur. Tam tersine kutsal kitaplar melekler ve azizler için oldukça önemlidir. Evren içindeki tüm kutsal kitaplarda onlar hakkında çok detaylı bilgiler bulunur. Ancak bu da yeterli değildir. Bunun sebebi halihazırda bir tanrının dinine mensuplardır ve çapaların büyük bir kısmı tanrıya gitmektedir. Bunun için farklı şehirlerdeki kiliseler farklı meleklere ya da azizlere ithafen açılmaktadır. Daha fazla Gizemlerin Efendisi videosu için videoyu beğenip kanalı takip ederseniz çok sevinirim.